Cevdet Albay.
İşim var Ali Kemal.
Fazla vaktini almam, merak etme.
İyi geç. Burayı o yatıp kalktığın meyhanelerden mi belledin?
Bana değil Hilal'e babalık yap sen. Öz evladına. Hilal daha çocuk. Kızını o ipe götürecek misin komutan? Babası olarak hiçbir şey yapmayacak mısın?
Ben babalık vazifemi bir kere ifa ettim. Senin infazını durdurup affını sağlayarak. Hatırlatırım.
Eğer Hilal'e bir şey olsun.
Gelme! Sen bir şey yapmak istiyorsan ailenin yanında ol. Git anana kız kardeşine sahip çık. Gelme!
O kız sana tapardı be, tapardı. Senin hatıranla yatıp kalkardı. Al bayrağı göğsünde taşırdı babamın emaneti diye. Şimdi onu ipe mi götüreceksin?
Ee, yeter. Ne? Kumandanım. Söyle.
Limanlarda hareketlilik olursa demişsiniz.
Anlaşıldı. Çık dışarı. Dışarı. Söyle nedir?
İvan adında bir tüccarın şehre giriş yaptığına dair malumat aldık kumandanım. Silah kaçakçılığından aranan biriymiş.
Anlaşıldı. Sana gizli bir vazife vereceğim. Çok mühim bir vazife. Şarkıcı Eftelya'nın evini gözetleyeceksin. Lakin tebdil olmanı icap ediyor. Kimse seni fark etmemeli. O eve giren çıkan herkesi bana rapor edeceksin. Anlaşıldı mı?
Baş üstüne kumandanım.
Baba. Baba ne işin var burada? Git. Git buradan. İstemiyorum elma falan. Gidiniz buradan rica ederim.
İşin başımdan aşkın. Niye çağırıyorsun? Yüzüne ne oldu? Yüzüne ne oldu?
Cevdet geldi.
Cevdet mi geldi?
Delirmiş gibiydi.
Cevdet etrafta dolanıyor ve sen bir de beni buraya mı çağırıyorsun? Ya dışarıdaysa, ya pusu kurduysa, ya birini diktiyse?
Başka çarem yok idi Tevfik. Çok kızgın idi, çekip gitti zaten.
Ne sordu? Ne cevap verdin? Söylesene kadın.
Hiçbir şey söylemedim, yemin ederim. Gözü dönmüş gibiydi. Gemiyi sordu.
Gemiyi sordu. Ne cevap verdin?
Babam öldü dedim, gemiyi bilmiyorum dedim. İnanmadı. Fotoğrafı aldı gitti.
Ne fotoğrafı? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne var o gemide Tevfik? Bu adam neyin peşinde? Senin babanla ne hesabın var?
Başka? Başka ne sordun? Ne cevap verdin?
Senin birini koruduğunu biliyorum dedi. Söyle ona, aradığımı bulunca onun kıyameti olacağım.
Toparlan, İzmir'i terk ediyorsun.
Ne? Nereye giderim ben?
Nereye gidersen git. Burada kalırsan öleceksin, anladın mı?
Sen? Sen ne yapacaksın? Gelmeyecek misin benimle?
Benim küçük bir işim var. Gemiyi bir yere teslim edeceğim. Sonra alıp seni gideceğim buralardan. Evleneceğiz. Tamam mı? Ortadan kaybol. Ben seni bulacağım.
Birini mi aradın boyozcu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.